Sevgili arkadaşlar, bir çanta çalışması yapacağız sizlerle. İpliğim polyester makrome, simli, simsiz de kullanabilirsiniz. O sizin elinizde, tığ bu şekilde elinizin ayarına göre iki buçuk veya üç milim kullanabilirsiniz. Şimdi tabanımızın ilk etapta zincirini çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki tane zincir çektim. İkinci sık iğnemden bu şekilde başladım sık iğnemi yapmaya. Zincirimden iki, üç, dört, beş. Düz bir taban yapacağım arkadaşlar. altı, yedi, on, on bir tane sık iğnem olacak arkadaşlar. on iki zincir çekmiştim. İkincisinden geri döndüm. Bakın şimdi bu şekilde yaptım. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Hemen bunun dibindekinden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Ne yapıyorum dönerken? Bir zincir çekiyorum, dönüyorum ve dibine batıyorum. Ben bu tabanı bu şekilde öreyim geleyim arkadaşlar. Devamını tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir taban ördüm. Bakın. Şimdi bunun bir sıra etrafını bu şekilde dönüyorum sık iğne ile. İlk buna iki tane sık. Bunu şuradan bir bir bakın şu sık iğnemle dönüyorum etrafını. Bu köşeye geldiğim zaman buraya iki tane batacağım. Tek tek öreceğim. Buraya da iki tane batacağım. Tek tek öreceğim, geleceğim. Buraya da iki tane. Yani dört tane çift batmış olacağım. Diğerleri sık iğne olarak yapıp geliyorum. Sevgili arkadaşlar, etrafını bir sıra ördüm. Geldim şu uçlara çift battım. Tek tek sık iğne yaptım. Buraya çift battım. Tek tek çift. Dört tane şu köşelerde çiftimiz var. Şimdi çantamızın tabanını bu şekilde yaptık. En kolay taban örme şekli. Bilemeyen arkadaşlar bu şekilde kendilerini ayarlayabilirler. Şimdi tabanımızdan yukarı çıkarken çok küçük bir detay var. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Şunu bakın arkadaşlar, sık iğne yaptım ya. Şunun tek kanadını alacağım. Bir sıra bu şekilde örerek sık iğneyi, burada çift batmıyorum artık, tek batıyorum. Bakın. Bir çizgi oluşturacağım ve çantam yukarıya doğru dönmüş olacak. Hangi modeli yaparsanız yapın tabanımız çok güzel bir şekilde oturmuş olacak arkadaşlar. Birkaç tane